Hiçbirimiz sıfırdan başlamak istemiyoruz. Farkındalık dediğimiz şeyin arkasında, arka planda, madalyonun arkasında e, farkındalık çok güzel parlıyor. Çok güzel bir isim. Çok da böyle dillere pelesenk olmuş vaziyette. Ama altı boş kalabiliyor.
Altı boş biraz. Aha.
Onun altını doldurmak için benim duygular gerekiyor. Bu duyguların başında mesela hani cesaret geliyor ama yeni bir şeye başlama cesareti değil aslında bahsettiğim cesaret. Eğer sıçarsam sıfırdan başlayabilme cesareti. Veya sevgiden bahsediyoruz. Herkesi sevmek değil. Sıçsam bile kendimi sevebilme cesareti veya sevgisi değil. Hani o cesareti sevmek daha doğrusu. Kendini e, tekrar sıfırdan başlatabilecek cesareti gösterecek sevgi.
Bizde mesela genelde o itici güç başkalarına kendini sevdirme oluyor.
Evet, ne yazık ki. Evet.
Kendini sevemediğin için oradan mesela başka dışarıdan çözmeye çalışıyorsun problemi.
Ve birilerinin onayını bekliyor oluyorsun sürekli.
Hı hı.
Sağının solunun okey vermesini bekliyorsun. Onların sevgisiyle harekete geçebileceğini zannediyorsun. Bullshit. Yapamazsın. Olmuyor. Zaten bir yerde patlıyor. Bir yerde kendini ve yaptığın şeyi ve kendine dair olan her şeyi sevmen, kendine dair olan her şeyle barışabiliyor olman gerekiyor. Benim buradaki en büyük farkındalık olarak gördüğüm şey dediğim gibi kendime hata yapma hakkı tanımak ve o hatalarımın sorumluluğunu alabilmek oldu. Ee, belki ikinci sayabileceğim şeyse değer ölçülerimi değiştirdim. Mesela para dediğim gibi değer ölçüsüydü eskiden. Ben bu işi hiçbir şey kazanmama riskiyle aslında kurdum. Ee, ve işimi kaybetme riskiyle kurdum. Bilgi düzenli gelirimden vazgeçtim.
Düzenli gelirini kaybet.
E, ailemin onayından vazgeçtim. Biz vazgeçmeyip yine de mutlu olmak istiyoruz.
Hı hı.
E, ve zaten her gelen danışan ilk başta şeyle geliyor. Yani her şey okey olsun ama her şey benim istediğim gibi olsun yine. Ben hiçbir şeyden vazgeçmeyeyim ama her şey benim istediğim gibi akıversin. Öyle bir gerçeklik yok. Bu yüzden farkındalık demek o gerçekliklerin değişebilmesi demek. Ve bu da harekete geçmeyi gerektiriyor. Yoksa herkes her şeyi biliyor. Bugün ben hiç kimseye, bugün bu podcast'te de hiç kimseye bilmediği bir şey öğretemem. Her şeyi Google'dan araştırıp bulabilirsin. Ama harekete geçebilme kabiliyetini sana öğretmek zorundayım. İşte farkındalık o harekete geçebilme kabiliyeti. Biz buna bilginin üç aşaması diyoruz. Bir bilginin, yani bu peçetenin, burada elimde bir peçete var, söylüyormuşum.
<laughs> Podcast'in de böyle zorlukları var.
Ee, bu, bu <laughs> evet abi, hani gösteremiyorum.
<laughs> Şimdi gözünüzde canlandırın artık.
Burada yemin ederim peçete var ya, vallahi billahi. Bu elimde görmüş olduğunuz peçete. Sadece bu da değil, yanında bu kalem.
<laughs>
Ama ben bunu dünyanın neresinde bırakırsam bırakayım yere, bu peçete yere düşecek.
Hı hı.
Bunu, sen buna inanıyor musun bunun düşeceğini bu arada bırakırsam?
İnanıyorum.
İnanmıyorsan aslında biliyorsun.
Hı hı.
Ee, burada devreye inanmak ve bilmek arasındaki farkı anlatmak geliyor. O yüzden bu triyi yapıyorum. Herkese inanıyorum diye cevap veriyor.
Hı, evet.
Çünkü inanmakla bilmek arasındaki farkı çok bilmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Oturup düşünmediğimiz için aslında bilmiyoruz. Bir datanın yüzde yüz gerçekleşebilir olması Hatta tekrarlanabilir olması ve tekrar edilip ispatlanabilir olması onu bilgi yapıyor. Bir datanın yüzde yüz gerçek olmama ihtimali, yüzde bir de gerçek olsa, yüzde doksan dokuz da gerçek olması onu inanç yapıyor. Yani bunu Tanrı kavramı üzerinden yapalım. Tanrı'nın var olduğunu ispat edemediğimiz için bu bir bilgi değil, bu bir inanç. Meleklerin var olması, bilmem nenin var olması, kaderin var olması, bunların hepsi neden inanç? Çünkü yüzde yüz olarak bu datayı tekrar edilebilir bir şekilde gö- yani tek, aa evet bak gördün mü? Yine gördük bunu. Yine burada var.
Hı hı hı.
Ee, Cosmomia diye bir yer Nişantaşı'nda var mı? Her seferinde geldiğinde göreceksin demek ki burası var.
Hı hı.
Ama cennet diye bir yer var mı? Henüz gören olmadı. Dolayısıyla bu bir inanç olmak zorunda kalıyor. Bir şeyin yüzde yüz olamadığı her durum, bir datanın yüzde yüz olamadığı her durum inanç. yüzde yüz olduğu anda o bir bilgi oluyor. Ama farkındalık çok başka bir şey. İnsanlar ben farkındayım böyle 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 diyorlar. İşte ben farkındayım sigarayı bırakmam gerekiyor. Ben farkındayım aslında sevmem gerekiyor herkesi. Ben farkındayım şu olması gerekiyor. Sen farkındasın, farkındalıklı değilsin. Farkında olmak bilgi seviyesinde olmak demek. Farkındalıklı olmak demek ise bildiğimiz şeyi hiçbir çaba sarf etmeden harekete geçirebiliyor olmak demek. Bu tanım çok önemli. İnsanlara anlatmaya çalıştığım şey de bu. Yani sorumlu, ben dedim ya en büyük so- e, farkındalığım kendi sorumluluklarımı alabilmemdi.
Hı hı hı.
Evet, hatamın sorumluluklarını almam gerekiyor. Cümlesini hep biz biliyoruz. Ama alabiliyor muydum?
Bayağı önemli bir ayrıma geldin aslında. Biz de ilk bölümümüzde şöyle bir şeyden bahsetmiştik. Ee, bizim mesela içinde olduğumuz durum hem Oğulcan'ın hem benim şuydu. İşimden ayrılmak istiyorum. Yapabilirim bunu. O imkanları da yaratabilirim. Fakat başkaları ne der? Yani Zuhat işte Boğaziçi'nde master yaptı. Garanti Bankası'nda bir yönetici adayı. Bunu bırakıp e, başka bir şey, podcast yapıyor. Yazar olmak istiyor. E, buna ben okey olmama rağmen başkalarının okey olmayacağını düşünüp e, o adımı atamadım ve bunun üzerine konuşmuştuk ilk bölümümüzün bir kısmında ve en çok buradan reaksiyon aldık. Çünkü hani çok birçok insanın mesela sıkıştığı nokta burası. Senin için de aynısı geçerli işte.
Kesinlikle.
Yapı Kredi'de C F O olacağım diye bir e, yani öyle bir hedefin var.
Hedefim var.
Öyle bir imaj çiziyorsun etrafında. Bir anda e, dışarıdan bakınca işte belki arkadaşların işte abi Arcan ne oldu? Ya o da işte biyoenerji biyoenerji bir şeyler yapıyor, kozmik falan. Ay bilmiyorum abi, o da yazık etti kendine. Belki gerçekten bu konuşuluyor. İşte şey önemli yani sonuçta senin hayatın ya. Hani orada ne konuşulduğu değil de yani orada bir şeylerden feragat etmek gerekiyor dedin ya.
Benim gerçekten ne elde ettiğim.
Hani orada feragat edeceğin şeylerden biri de evet belki gerçekten birileri belki bunu konuşacak.
Kesinlikle.
Belki haklı da olacaklar abi işte. Belki başarısız olacaksın ve senin başarısızlığını konuşacaklar. Belki başarılı olacaksın, onlara yetmeyecek senin başarın, yine seni başarısız gibi algılayacaklar.
Evet. Bu arada şöyle bir şey var. Ee, evet ben burayı açtım. Başarılı oldum.
Hı hı.
Yani yurt dışından bile insanlar geliyor buraya. Ee, Yani gerçekten hani insanlar kişisel gelişim için Hindistan'a gider, benim Hindistan'dan danışanım geliyor buraya. E, bu, bu da güzel, yani benim için gurur verici bir şey bu arada.
Evet.
E, Brezilya'dan, Amerika'dan, Almanya'dan, İngiltere'den, Hindistan'dan danışanlar kabul ettiğimiz zamanlar olabiliyor. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Hani e, bütün farkındalıkla ilgili olan, bütün spiritüel dünyayla ilgili olan adımlarımı attım, bitirdim, piştim demediğim halde, ki öyle bir iddiam hiçbir zaman olmadı ama kendimce, kendimi istediğim bir noktaya getirdikten sonra kazandığım ve biriktirdiğim bir parayla gittim bir kafe açtım.
Hı hı.
Ee, işte hiç bilmediğim bir işe girdim aslında. Hani e, bana e, okulumun öğrettiği bir şey vardı. E, bilmediğin işi yapma. E, ve e, ben bilmediğim bir işe girdim. Başarılı olup olmadığımı bilmiyorum. Belki de şu ekonomide evet bir gün sonra, üç gün sonra başarısız olacağım veya olmuyor bu iş diyeceğim ve kapatacağım. Ama şu gerçek de var. Yine belki bir grup insan benim Cosmomia'da başarılı olmamın hiçbir önemi olmadan e, Habitüt Kafe'de başarısız olduğumu düşündüğü için yine başarısız olduğumu konuşuyor olacak. Totalde e, yaptığım şeylerin, başardığım şeylerin hiçbir önemi yok. Tek bir hata bütün başarılarını bile silebilir. Ve ben yine aynı riski almış oldum. Yine feragat ettim İnsanların benim hakkında düşüneceği şeyi önemsemekten. Hiçbir şekilde birilerinin ne düşündüğünü önemsememeyi ama kendi mutluluğumu önemsemeyi, önceliklendirmeyi e, başardığım an çok rahat ediyorum. Ve bütün yaptığım şey de bu oldu aslında. Bir önceliklendirme. Diğer herkesi bir geride bırakmış oluyorsun. Anne baban dahil.
O zaman bu konuyu şöyle e, özetleyebilir miyiz? Yani hani işte biz ilk bölümde konuyu konuştuk. Çok fazla reaksiyon geldi insanlardan. Belli ki herkes, tam sen dedin yani ben de farkındayım. Sigarayı bırakmam gerektiğinin farkındayım. Ama yapamıyorum diye. İşte burada o farkında olmaktan aksiyon alınabilir farkındalığa geçiş noktasında aslında şu şekilde herhalde bir cümleye indirgemek gerekirse şunu demek gerekiyor. Yani her şeyi birden elde edemeyeceksin. Eğer o yola gitmek istiyorsan orada feragat etmen gereken şey şu anda sahip olduğun e, statün olabilir, imajın olabilir, reputasyonun olabilir.
Kesinlikle. Ya bir mühendis olduğum için bunu hep şöyle anlatıyorum. Bilmiyorum hani dinleyiciler için çok kolay olur mu? Ben, bana çok kolay geliyor.
Hı hı.
İçinde bulunduğumuz her durum içerisinde bir denklem var. Bu denklemde bir eşitlik var. Hani işte x kare artı iki x artı üç eşittir sıfır deyip x'i bulmaya çalışıyorduk lisedeyken, sayısalcılar falan. <laughs> Ee, herkes, herkes bilir ya, tamam.
Herkes bilir canım. <laughs> Herkes yaşamıştır bunu.
Bir an böyle e, oldu değil mi? Herkes biliyordu falan.
<laughs>
Ee, yani bir eşitlik var.
Evet.
Önemli değil yani. Bir tarafta işte maaş artı bilmem ne bilmem ne, öbür tarafta onay artı bilmem ne bilmem ne.
Aha. Hı hı.
Bir eşitlik var. Ve sen e, diyorsun ki aslında ben hani sigarayı bırakmak isteyen insanlara bunu çok söylüyorum. Hani bırakamıyorum diyen insanlara bunu çok anlatıyorum. Diyorsun ki ben bu eşitlikte iyiyim. E, bu dengenin içerisinde hiçbir şey değiştirmeden, bu eşitliği bozmadan sigarayı bırakmak istiyorum diyorsun.
Abi mümkün değil. Yani zaten sigarayı bıraksan o eşitlik bozulacak. Eğer bırakamıyorsan eşitlikteki bir şeyi değiştirmen gerekiyor ki bırakabilirsin. Çünkü yeni bir düzene oturmak zorundasın. Biz hiçbir eşitliği bozmadan harekete geçmeye çalıştığımız için, hiçbir şeyden vazgeçmeden her şeyi elde etmeye çalıştığımız için eşitlik bozulmadan eşitliğin bozulduğu bir denklem yaratmaya çalışıyoruz. Yani mümkünatsızlıktan, olasılıksız diye bir kitap vardı. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet, okumuştum ben.
O, e, evet.
Robert Fowler mıydı? Güzel bir kitaptı.
E, ya bir olasılıksızlıktan bahsediyoruz. Ve ondan sonra da e, şununla karşılaşıyorum. Ben çok teknik denedim, çok psikoloğa gittim, çok terapiste gittim, olmuyor. E, olmuyor değil, yapmıyorsun. Orada olmak ve yapmak çok farklı, farklı şeyler. Farkındalık bir şeylerin kendi kendine olmasını bekleme seviyesinde değil de abi ben bu gerekli şeyleri artık yapacağım deme seviyesi. Dediğin gibi bir şeylerden feragat etmek gerekiyor. Eşitliği bozmadığın sürece senin yerine kimse bozmayacak o eşitliği. Hayat çünkü öyle tutunuyor ve öyle akıp gidiyor. Ee, ve e, farkındalık dediğim gibi her dile pelesenk olmuş bir şey. Ee, farkında olmakla da dolayısıyla çok karıştırılan bir şey. Herkes farkında. Çünkü bilgi çağındayız. Her şey bilgi.
Şeyi sorayım sana. Şimdi e, biz bu arada böyle Nişantaşı'nda güzel bir yerdeyiz. Dışarıdan belki sesler şu an geliyordur. Biraz yayına karışıyordur.
Evet, olabilir.
Yani burası e, ben kendim de bildiğim için e, bazı böyle varlıklı insanların, başarılı insanların gelip senden e, danışmanlık aldığı bir yer.
Evet.
Ş- şöyle bir şey var. Bende de vardı bu. Biraz aşmaya çalışıyorum. Başka insanlarda da çok var. Hep e, bir noktaya geleceğiz hayatta. Bir hedeflediğimiz bir noktaya varacağız ve her şey çözülecek gibi bir hissiyat var ya.
Evet.
E, ben hani burada mesela şeyi paylaşırsan aslında çok güzel bir içgörü olabilir diye düşünüyorum. Sonuçta bu insanlar da sana belli problemleri çözmek için geliyor. Yani e, bunların içinde hani benim tanıdığım bizzat insanlar var.
Kesinlikle.
Çok başarılı, yani Türkiye'nin önemli insanlarından bunlar bahsediyoruz. Ama belli ki sorunları var onların da, yani o noktaya gelmeleri kendi kendine bunu çözmemiş. Yani mesela o insanlar gelip onların ne tarz problemleri oluyor?
Harika bir soru bu. Bununla ilgili önce şunu söyleyeceğim. Ee, Instagram fenomenleri, oyuncular, sanatçılar, e, şirketlerin C E O'ları, C F O'ları, genel müdür yardımcıları, genel müdürleri diyeyim genel olarak. E, televizyonda gördüğün ve ah, ne kadar mutlu, ne kadar güzel bir enerjisi var dediğin insanlar gelip ben ve benim gibi insanlardan e, profesyonel destek alıyorlar.
Hı hı.
E, ve bu tür insanları belli konularda çok aşmış gördüğümüz gibi bir de tarihi olarak aştığını düşündüğümüz adamlar var. Mesela Mevlana ne, ne aşmış adam değil mi? Ee, sana herkesin bildiği bir sırrı vereyim. Aşmış hiç kimse yok.
Hı hı.
Sadece sorunlarını bilmediğimiz insanlar var. Yani Mevlana da aşmış değil. Ne olursan ol gel demiş. Ah ne kadar hoşgörülü. Ama e, yaşadığı homoseksüel ilişkiyi gizlemek zorunda kalmış şemsiyle. Yani başka bir taraftan başka sorunlar yaşamış.
Hı hı.
E, sadece biz o sorunları bilmediğimiz için adamı aşmış diye görüyoruz.
Tabii.
Sokrat da aşmış bir adam değil. E, İşte ne bileyim e, Aristo da aşmış bir adam değil. Sadece bir şeyler üzerine, bir şeyleri aşmak için çaba sarf etmiş ve sarf ettiği çabayı kelimelere döktüğü için bize aktarmış olan insanlar bunlar. E, bugün bizim gördüğümüz o önemli, başarılı, güçlü bulduğumuz insanlar da o güçleri elde ederken belli yollardan geçiyorlar. Ve e, çok da ortak belirli problemler var. Ve bunların içerisinde işte geçen haftaki seminerimizin konu olan cinsellikle ilgili problemler olabiliyor. E, sen buradan bakıyorsun televizyonda veya işte e, bir konferansta adamı dinliyorsun ve adam bütün özgüveniyle, bütün gücüyle orada bir fikri savunabiliyor.
Hı hı.
Ama e, günün sonunda evine gittiğinde yatak odasında, e, yatağının içinde o adam e, belirli sorunlar yaşıyor olabiliyor. E, en büyük iki tane problem aslında bir ilişkiler ve cinsellik.
Hı hı.
İkincisi yine ilişkilere bağlı ama birebir bütün ilişkileri düşündüğümüz bir öz sevgi problemi. Çünkü genel olarak Orta Doğu'da böyle bir öz sevgi problemimiz var. Yine Orta Doğu'da e, bir yine genel olarak bir cinsellik problemimiz var. Çünkü ikisi de öğretilmemiş şeyler. E, geçen haftaki semineri yapmamızın nedeni de o.
Hı hı.
Cinselliği biz e, utanılacak bir şey olarak öğreniyoruz mesela. E, ayıp diye öğret- öğretilen bir şey bu.
Evet.
Suçluluk, kadınların suçluluk duyduğu bir e, gerçeklik. E, Orta Doğu'daki e, vajinismus ve benzeri hastalıkları yaşayan kadınların oranları çok yüksek. E, ve cinselliği yaşamayan, yaşamayı bilmeyen, sadece kesinlikle yani e, birçok insanın, birçok kadın, e, mesela belli gerçeklikler söyleyeyim.
Sağlıksız bir şekilde yaşayan.
E, birçok kadın e, anne olduktan sonra cinselliği tamamen bırakıyor olabiliyor. E, kadın olmakla cinsellik, anne olmakla cinsellik arasında kurulan korelasyon çok hastalıklı Türkiye'de.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, çocuk sahibi olduktan sonra e, aradığı cinselliği başka insanlarda bulduğu için erkek aldatandır gibi belirli kodlamalar vardı. Çok doğal e, geliyor bazen bu bana. Kadın geliyor işte anne olduğumdan beri kocam beni aldatıyor. Peki sen bu konuda ne yaptın diye sorduğum kadın hiçbir şey yapmadım, ben artık anneyim, sevişecek miyim yani diye cevap verebiliyor. Yani şu an bize komik geliyor ama e, evet evet yani hani hiçbir şekilde hiç, yani e, öpüşmekten başka ne yapacağız ki?
Eşiyle sevişmekten bahsediyor şu an değil mi? Yani hani onu...
Çocuk yapmak için yapıyoruz sevişmeyi, öyle değil mi diye cevap veriyor olabiliyor.
Hı hı.
E, çünkü cinsellik üremek demek değil sadece. Ama öyle anlayan bir kitle var.
Evet. Bu arada tekrar ediyorum, şu anda İstanbul'da Nişantaşı'ndayız. <laughs> Yani bu, bu sohbet burada geçiyor yani.
Evet.
Ki bunun hani daha doğusu var, İç Anadolu'su var.
Ya evet evet hani şey değil, Bağ- Bağcılar'da değil yani bu.
Yani oraya gitmeden Bağcılar'ı var.
Evet yani hani e, dolayısıyla hani